Kolay gelsin arkadaşlar, merhabalar. Herkese kolay gelsin. Bir kriz yönetimi düzeni var. Sürekli bazı boşluklar ortaya çıkıyor. O boşlukları da duyarlı insanlar, duyarlı kurumlar dolduruyor ihtiyaçlarla ilgili. E nasıl başta e, hani ilçe belediyelerinin görevi içinde tarif edilmemesine rağmen e, bir dezenfekte ihtiyacı doğunca bütün kurumları, bütün e, kamu kurumlarını, her tarafı dezenfekte ettiysek fark ettik ki bu e, yüz korumalı maske ihtiyacı da çok yoğun. Üç boyutlu destek grubu, Antalya Destek Grubu da ciddi katkı sağladı. Hep beraber belediyemiz bünyesinde bulunan eğitimci arkadaşlarımızla üretime giriştik ve o boşluğu doldurmaya çalışıyoruz. Türkiye'nin her yerinden talep var. Bütün hastanelerimizden, bütün sağlıkla ilgili çalışma yapan her yerden talep var. Sağlık çalışanlarımıza bir katkıda bulunabiliyorsak hep birlikte ekip olarak ne mutlu bize. Günlük iki bin beş yüzü yakaladık, üç bine doğru gidiyoruz. Arkadaşlarımız sağ olsunlar yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Talep çok yüksek. Yani talepler şu anda stokta bekleyen talep öyle zannediyorum yedi sekiz bin var geride. Ama sürekli bu üretimimiz devam edecek tabii. Evet.